Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Endemik Yayınları T Y T Alfa serisi tarih soru çözümü yapacağız. İyi seyirler. Birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. İngiltere'nin İstanbul Büyükelçisi Lord Stafford, Islahat Programı'nın Paris Barış Antlaşması'nda yer almasını ve Avrupalı devletlerin garantisi altında olmasını istemiştir. Osmanlı Devleti bunu kesinlikle reddetmiş, Islahat Programı gayrimüslimlere padişahın kendi arzusuyla ayrıcalıklar verdiği zannını uyandırmak için bir ferman şeklinde ilan edilmiştir. Şimdi Islahat Fermanı'ndan kısaca söz edecek olursak, Sultan Abdülmecit döneminde yayınlanan bir fermandır. Yine Müslüman olmayanlara verilen eğitim, hukuk, idare, e, sosyal alanda bazı haklardır. Ama unutmayalım, gayrimüslimlere karşı tanınan haklar. Yani gayrimüslimleri kapsar yazıyorum. Yine bununla birlikte arkadaşlar ıslahat fermanına imtiyazlar fermanı da denir. Ve şunu da söyleyebiliriz. Islahat fermanında Batı'nın baskısı vardır. Şimdi sorumuza dönelim arkadaşlar. Bu bilgiler durumlarından hangilerinin göstergesi olabilir demiş. Azınlık haklarının uluslararası bir sorun haline geldiği. Evet arkadaşlar, bunu şuradan çıkarabiliriz hemen. Demiş ki İngiltere'nin İstanbul Büyükelçisi Paris Barış Antlaşması'nda yer almasını istemiş ve yine Avrupalı devletlerin garantisi altında olması istenmiş. Ancak Osmanlı Devleti bunu ne yapmış? Kesinlikle reddetmiş. Buradan şunu çıkarabiliriz ki ulusal bir sorun, uluslararası bir sorun haline gelmiştir. Toprak kayıplarının Osmanlı Devleti'ni dış politikada zor bir duruma düşürdüğü. Arkadaşlar bunu çıkaramayız çünkü zaten toprak kaybetmemek için ıslahat fermanını yayınlıyoruz. Ee, daha sonrasında ıslahat fermanı başarısız olunca göreceğiz ki ilk isyan eden azınlık kimdi? Sırplar. Osmanlı Devleti'nde ilk isyan eden azınlıktı. Ve yine bununla beraber ilk bağımsızlık kazanan azınlık ise Yunanlılar olacak arkadaşlar. Yunanlılar ilk bağımsız olan, ilk isyan eden ise Sırplar.
Bu ıslahat fermanının işe yaramayacağının bir göstergesi olur. Osmanlı Devleti'nin hükümranlık haklarını korumaya çalıştığı demiş. Yani hükümranlık derken egemenlik haklarını kastediyor. Evet arkadaşlar, bunu da çıkarabiliriz. Çünkü burada demiş ki Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin garantisi altında olmasını istememiş, kesinlikle reddetmiş ve padişahın kendi arzusu ile ayrıcalıklar verdiği hissini uyandırmak istemiş. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar bir ve üçtür. İkinci soruyla devam ediyorum. Fransız Türkolog Jean-Paul Roux, Türkler insanlık tarihinde Pasifik'ten Akdeniz'e, Pekin'den Viyana'ya ve Cezayir'e, oradan Troyes'e uzanan iki bin yıllık tarih demektir demiştir. Jean-Paul Roux'un bu değerlendirmesinde Türklerin aşağıdaki özelliklerinden hangisinin etkili olduğu savunulamaz? Arkadaşlar, Pasifik dediğimiz yer okyanustur. Dünyanın en büyük okyanusu. Pekin Çin'de bulunur. Viyana Avusturya'da bulunur. Yine Cezayir Kuzey Afrika'da bulunur. Troyes ise Fransa'da bir şehirdir. Seçeneklere bakalım. Köklü bir kültüre sahip olma demiş. Bunu çıkarabilirim. Çünkü diyor ki iki bin yıllık tarih demektir. Bunu eledik. Farklı coğrafyalarda devlet kurma. Bunu da çıkarabilirim arkadaşlar. Çünkü gördüğümüz gibi Avrupa'dan bahsetmiş, Kuzey Afrika'dan bahsetmiş, Asya'dan bahsetmiş. Demek ki farklı coğrafyalarda devlet kurmuşuz. Özgün yapılarını koruma demiş. Bu bir dursun arkadaşlar. Askeri ve siyasi açıdan güçlü olma. Bunu da şöyle çıkarabilirim. Farklı coğrafyalarda devlet kurduğuna göre demek ki askeri ve siyasi açıdan güçlü. Farklı dinleri benimseme. Bunu belki doğrudan çıkaramayız ama şöyle düşünmeliyiz yine. Şimdi biliyoruz ki Türkler arasında en çok yaygın olan dini inanış İslamiyet'ti, en çok yayılan, ama baktığımız zaman Hazarlar Museviliği benimseyen bir topluluktu veya Avarlar Hristiyanlığı benimseyen bir topluluktu. E bunlar farklı coğrafyalara yayıldığına göre demek ki farklı dinlerden de etkilenecekler, farklı dinleri benimseyenler de olacak. Ama özgün yapılarını koruma, bundan söz edemeyiz arkadaşlar. Çünkü bazıları işte zamanla asimile olacaklar. Bu yüzden C seçeneği yanlış. Üçüncü soru ile devam edelim. Mustafa Kemal Paşa İttihat ve Terakki Kongresi'nde yaptığı konuşmada, ordu mensupları İttihat ve Terakki Cemiyeti içinde kaldıkça millete dayalı bir parti kuramayız. Orduyu da zaafa uğratırız. Ordu ile cemiyeti ayıralım. Cemiyet tam manasıyla siyasi bir parti halinde milletin sinesinde kök salsın demiştir.
Mustafa Kemal Paşa'nın bu konuşması ile Yeni Türk Devleti'nde görülen gelişmelerinden hangileri arasında ilişki kurulabilir demiş. Arkadaşlar ben burayı okuduğum zaman şöyle bir çıkarımda bulunuyorum. Orduyu siyasetten ayırmamızdan söz ediyor. Ayırmamızın gerekliliğinden. Baktığımız zaman Erkan-ı Harbiye Vekaletinin kaldırılması demiş. Arkadaşlar Erkan-ı Harbiye Vekaleti Osmanlı'da savaş işlerinden sorumluydu ve Bakanlar Kurulu üyesiydi. E demek ki Osmanlı'da Erkan-ı Harbiye Vekaleti hem askeri bir kurumken siyasetin de gayet içindeymiş. E bunun kaldırılması demek bizim ordunu siyasetten ayırmak konusunda yaptığımız doğru bir adım olacak. E komutanların askerlik görevi devam ederken milletvekili olmasının yasaklanması demiş. Bunu zaten doğrudan çıkarabiliriz. Meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmesi demiş. Arkadaşlar bunu biraz açmak istiyorum. Meclis hükümeti dediğimiz şey aslında şudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra Cumhuriyet'in ilanına kadar yürütülen bir sistemdir ve biz bu sistemin içerisinde şundan söz ederiz. Kuvvetler Birliği veya Güçler Birliği de denir, fark etmez. Şimdi arkadaşlar Kuvvetler Birliği dediğimiz şey ise şudur. Yasama ve yürütmenin yasamada toplanmasıdır. Zaten arkadaşlar eğer yasama ve yürütme yürütmede toplanırsa biz buna diktatörlük deriz. O yüzden Kuvvetler Birliği dediğim zaman meclis hükümeti sistemi ve yasama ve yürütmenin yasamada toplanması aklımıza gelmeli. Kabine sistemi dediği şey ise şudur arkadaşlar. Diğer bir adıyla kuvvetler ayrılığı. Kuvvetler ayrılığının içerisinde yer alır. Ve yine baktığımız zaman buna güçler ayrılığı da denilir. Şimdi arkadaşlar kuvvetler ayrılığı ise yasama ve yürütmenin tam anlamıyla birbirinden bağımsız olmasıdır. Günümüzde uygulanan bir sistemdir kuvvetler ayrılığı sistemi. Bunun bu konuyla bir alakası yoktur arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak. Dördüncü soruyla devam ediyorum. on yedinci yüzyılda Avrupa'da kurulan ateşli silahlara sahip merkezi ordular karşısında eyalet askerlerinin yetersiz kalması Osmanlı yönetiminin merkez ordusunu güçlendirmeye yöneltmiştir. Osmanlı yönetiminin bu kararının aşağıdakilerden hangisini olumsuz yönde etkilediği savunulabilir demiş. Arkadaşlar, biz Osmanlı Devleti'ndeki ordu teşkilatını temelde iki başlığa alıyoruz. Bunlardan birisi deniz kuvvetleri, bir diğeri ise arkadaşlar kara kuvvetleri. Kara kuvvetlerini ise kendi içerisinde üçe ayıracağız arkadaşlar. Bunlardan ilki kapıkulu askerleri, bir diğeri arkadaşlar eyalet askerleri ve üçüncüsü ise arkadaşlar yardımcı kuvvetler.
Arkadaşlar yardımcı kuvvetlerden kastettiğimiz şey aslında şu: bağlı beyliklerin askerleri. Eyalet askerleri ise tımarlı sipahiler, akıncılar, azaplar, yayalar, müsellemler, yörükler, deliler, gönüllüler, beşliler, sakalar ve farisanlardan oluşur. Kapıkulu askerlerini ise biz kendi içerisinde bir daha bir başlık altında toplayacağız. Bunlardan birisi piyadeler, bir diğeri de süvarilerdir arkadaşlar. Piyadeler Acemi Oğlanlar Ocağı, Yeniçeri Ocağı, Cebeci Ocağı, Topçu Ocağı, Top Arabacıları Ocağı, Humbaracı Ocağı, Lağımcı Ocağı ve Bostancılardan oluşur. Süvariler ise sipah, silahtar, sağ ulufeciler, sol ulufeciler, sağ garipler ve sol gariplerden oluşur. Arkadaşlar bir bilgi daha bahsetmek istiyorum. Kapıkulu askerleri dediğimiz zaman aklımıza şu gelmeli. Devşirme sistemi. Bir de arkadaşlar bunların maaşları ulufeydi. Bunlar cülüs diye bahşiş alıyordular. Bunlar sürekli orduydu. Bir de arkadaşlar en önemlisi bunlar merkez ordusuydu. Eyalet askerlerinden ise şöyle söz edebiliriz. Dirlik sistemi ile elde ettiğimiz askerlerdi. Dirlik sistemin diğer adı neydi? Tımar sistemi. Merkez ordusu değildir arkadaşlar. Adı üstünde eyalet askerleri. Merkez ordusu değil. Ve yine şundan bahsedebiliriz. Ordunun en kalabalık kısmını oluştururlar. Sürekli değildirler ve her birine cebelü denirdi. Şimdi sorumuza dönelim arkadaşlar. Demiş ki hangisini olumsuz yönde etkilediği savunulabilir? Merkez ordusunu güçlendirmiş Osmanlı Devleti. Bakalım çok uluslu toplum yapısını demiş. Arkadaşlar bununla bir alakası yoktur. Tımar sistemini demiş. E, tımar sistemi bir dursun. Çünkü tımar sistemi dediğimiz şey bizim eyalet askerlerinin içerisinde yer alan askerlerdi. Yani dirlik sistemiyle elde ettiğimiz askerlerdi tımarlı sipahiler. Sosyal devlet anlayışını demiş. Sosyal devlet anlayışıyla bunun bir ilgisi yoktur arkadaşlar. İltizam sistemini demiş. İltizam sistemi neydi? Osmanlı devlet gelirlerinin bir bölümünü belli bir bedel karşılığında devlet tarafından kişilere devredilerek toplanmasıydı. Hatta bu vergiyi toplayan kişilere biz mültezim diyorduk. Medrese eğitimiyle ise bir alakası yoktur arkadaşlar. Ama tımar sistemi olumsuz etkilenir çünkü tımar sistemiyle oluşan askerlere tımarlı sipahiler deniyordu ve bunlar eyalet askeriydi. Merkez ordusu güçlenince eyalet ordusu bu durumdan olumsuz yönde etkilenecektir. Cevabımız B seçeneği.
Son sorumuz arkadaşlar. İsmet Paşa, Lozan görüşmelerinde Musul'da nüfusun resmi istatistiklere göre beş yüz bin civarında olduğunu söylemiş ve çoğunluğu Türklerin oluşturduğunu vurgulamıştır. Bölgenin Anadolu'nun doğal bir uzantısı olduğunu belirten İsmet Paşa, işgalin ateşkes ilanından sonra gerçekleştiği için haksızlığını savunmuştur. Referandum yapılması isteği ise bölge halkının cahil olduğu gerekçesiyle İngiltere tarafından reddedilmiştir. Paragrafa baktığım zaman şu çıkarımda bulunabilirim. Musul, biliyoruz ki Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ilk işgal edilen yerdi. Mondros Ateşkes Antlaşması ise Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren ateşkesti. Yine burada referandum denilen şey arkadaşlar halk oylamasıdır. Soruya dönelim. Buna göre Musul konusundaki Türk tezinin aşağıdakilerden hangisine dayandırıldığı söylenemez demiş. Ham madde kaynaklarının paylaşımına, böyle bir çıkarımda bulunamayız ama bir dursun arkadaşlar. Coğrafi bütünlük ilkesine demiş. Bunu şuradan çıkarabilirim. Bölgenin Anadolu'nun doğal bir uzantısı olduğuna. O yüzden B seçeneği doğrudur. Self determinasyon anlayışına demiş. Arkadaşlar bu şu demek, kendi kaderini tayin hakkı. Yani referandumdan söz ediyor. E biz halk oylaması olsun istiyoruz ancak onlar halkın cahil olduğu gerekçesiyle reddediyorlar. O yüzden bu tezi de çıkarabilirim. Bölgenin demografik yapısı ise İsmet Paşa diyor ki beş yüz bin civarında bir Türk halkı vardır diyor. Bu da demografik yapı hakkında bilgi verir bize. Bu da doğrudur. Ancak ham madde kaynaklarının paylaşımı ile ilgili bir şeyden burada söz edemeyiz arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar tarih sorularımız bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kolaylıklar dilerim arkadaşlar.